Sizin en üstününüz Allah'tan en çok korkanınızdır. Türkçü Kürtçü değiliz. Ümmetiz. İnne hâzihi ümmetüküm ümmeten vahide. Dinini tanı. Ne olalım? Vel tekum olunuz. Emir bu. Allah'ın emri. Olunuz. Türkçü Kürtçü değil. Ne? Vel tekum minkum umme. Ümmet olunuz. Irkçılık yok. Lisan ayrımı yapmayın. Kürtçe, Türkçe, Lazca, Çerkesçe, Gürcüce, Arapça, bütün lisanlar Allah'ın yarattığıdır. Lisanların Rabbi Allah'tır. Kürtçe konuşuluyor hocam. Tabii Almanca konuşuluyor, o da konuşulsun. İşgal kuvveti İngilizceden sınıfta kalınıyor bu ülkede. Fransızcadan kalınıyor. Bırakın da Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin milli kahraman Şeyh Said'in de lisanı bu ülkede hür olsun. Bırakın. Bırakın hür olsun. Milli kahraman Çerkez Ethem'in de lisanı